Suriye'ye olası müdahaleyi ve onun getireceklerini konuşacağız. Ankara'da çok değerli bir konuğumuz olacak. Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Özcan. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Akif Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Suriye'ye müdahale olsun olmalı şeklinde devamlı bir fikir var kamuoyunda. Belki dünya ülkelerinde de böyle bir durum var süper güçler tarafından ama olduktan sonra, Suriye'ye müdahale olduktan sonraki kısmı öncelikle bakmak isteriz. Türkiye'nin etkileneceği ve en çok etkilenecek ülkeler arasında olacağı ve birinci sırada yer alacağı konusunda siz de aynı görüşte misiniz efendim?
Tabii şimdi e, müdahalenin kapsamı ve müdahalenin amacına göre Türkiye'nin etkilenme şekli veya derecesi de etkilene, belirlenecektir. Şimdi bir müdahale evet artık belki halk tabiriyle eli kulağında diyebiliriz. Bundan sonraki süreçte Obama her ne kadar Amerika'da ve dünyada bu anlamda çok fazla destek bulamasa da özellikle Amerika'da yapayalnız kaldı diyebiliriz Obama için. Bu anlamda Obama bir e, koalisyonunu, özellikle içeride koalisyonunu artırma çabası içinde ve kongreden onay almak için şu anda mücadele ediyor. E, bu kongreden onay çıkar mı çıkmaz mı? Bu da önümüzdeki günlerde göreceğiz ama dün akşamki Senato'daki Dış İlişkiler Komisyonu'nda alınan karar bir anlamda Obama'nın elini rahatlattı. Yani ilk tabiri caizse roundu geçmiş oldu. E, tabii Obama kongreden onay almak zorunda mıydı? Hayır değildi ama e, o yalnızlığını bir şekilde giderme anlamında daha fazla bir zemin bulmaya çalışıyor Obama. E, bundan sonraki tabii aşamada e, o Dış İlişkiler Komisyonu'ndaki e, yetkiye baktığımızda e, kesinlikle Kara Savaşı'nın olmayacağı veya Kara Savaşı'na e, Amerikan askerlerine girmeyecek konusunda çok net yönetimin tavrı var ve kararı var. Sanıyorum bu tavır ve kararda bir değişiklik olmayacak. Başından itibaren sınırlı bir müdahale olacağı söyleniyor. Bu sınırın nerede çizileceği, bu sınırın sadece kimyasal silahlar konusunda mı olacağı, bir, öte, bir adım ötesinde e, Esed rejimin elindeki füzelerle ilgili bir e, müdahale olacak mı? Onun ötesinde hava kuvvetlerine yönelik bir müdahale olacak mı? Yani üç aşamalı hedef belirlendi. Üç, bu hedeflerden ne kadarı ve ne kadar sürede vurulacak? İşte altmış altı doksan günden bahsediliyor. E, bu sürede Esed nasıl cevap verecek? Bütün bunlar aslında Türkiye'nin nasıl etkileneceğini e, ve etkilenme derecesini ortaya koyacak. E, tabii maalesef Türkiye'nin e, yüz yüze kaldığı veya Türk insanının e, yüz yüze kaldığı çok acı bir gerçek var. Biz şu anda Türkiye'de birçok insan, e, özellikle muhafazakar kesim diyelim, e, bir İslam ülkesine Amerika'nın müdahale etmesi için e, destek veriyoruz ve bir e, Müslüman topluma karşı Amerika'nın, Batı'nın gelsin orayı vursun şeklinde Bir arzu isteği var Türkiye'de yaşayan insanların. O kadar acı bir durum ki bu. Evet, belki rasyonel olarak seçenek bu. Yani Türkiye burada Türkiye'ye gidip de savaşamaz. Kesinlikle Türkiye orada hiçbir şekilde savaşta, özellikle kara boyutuyla kesinlikle savaşa girmemeli. Hiçbir şekilde Türkiye e, Suriye'ye karşı bir bomba atmamalı. Bu Türkiye'nin kırmızı çizgisi olmalı. Ee, ama e, bu durumda işte oradaki şu anda ekranlarda da gören o masumların e, yaşamlarını kim garanti edecek? O masumların bir zalimin elinde çektiği bu sıkıntılara kim dur diyecek? Böyle bir acı bir tablo var, böyle bir e, ikilem var maalesef şu anda Türk insanının karşı karşıya olduğu. Alanda her gün e, yüzlerce insan ölüyor maalesef. Ölenlerin sayısı yüz bini geçti. Yurdundan edilmiş insanların sayısı iki milyonu geçti. Bu acıya dur diyecek bir mekanizma da maalesef yok. İşte burada diyoruz ki işte Batı gelsin vursun Esed'i, Esed'in elindeki güçleri. Ama bunu yaparken e, Amerika'nın daha önce işte Irak'ta yaptığını gördük, Afganistan'da yaptığını gördük. Bunu yaparken orada siviller katledilmeyecek mi? E, maalesef orada yine e, belki bu bombardımandan dolayı orada e, Müslümanlar yine katledilecek ve oradaki diğer Hristiyanlar katledilecek, insanlar katledilecek. Böyle bir acı tablo var. Ama bir zalimin elinden e, kurtulmak için belki böyle bir e, strateji şu anda izleniyor ve izlenmek durumunda kalıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti devlet olarak, hükümet olarak da böyle bir strateji geliştirmek durumunda kalıyor. O nedenle bundan sonraki süreçte biz e, Türkiye etkisi bağlamında baktığımızda Esed'in ne cevap vereceğiyle ilgili aslında e, okuma yapabilirsek, stratejik olarak Esed ne kadar e, direnecek birincisi, ikincisi bu saldırılara karşı Esed ne tür bir askeri cevap verecek e, ve bu askeri cevaplarında Türkiye hedef olacak mı? Bu e, sanıyorum tablo Türkiye'nin bu savaştan etkilenmesinin derecesini ve Türkiye'nin bu savaştaki pozisyonunu da e, ilerleyen günlerde daha farklı şekilde etkileyecektir. E, umarız kısıtlı e, denen bu operasyon Esed'i oradan gitmesini gerektiren bir operasyon olur eğer olacaksa. Esed orada kaldığı sürece işin acı gerçeğini e, belki şu anda konuşuyoruz, tartışıyoruz ekranlarda da, ama acı gerçek şudur. Esed orada kaldığı sürece Suriye halkı daha fazla kan ve gözyaşı görecektir. Böyle bir tablo var. Esed gitmediği sürece artık orada dengelerin e, Esed'in gitmesini gerektirecek aşamaya gelmedikten sonra iç savaş derinleşecektir. Bu iç savaşın derinleşmesiyle daha fazla insan maalesef yaşamını yitirecektir.
Peki Türkiye'nin bu saldırı sonrası sizin de bahsettiğiniz gibi e, Esed rejiminin ne yapabileceği ve ne kadar direneceği, neler yapabileceği konusunda A, B, C, D ne kadar planı varsa alternatiflere göre hazırlıklı olduğunu düşünüyor musunuz? Dün Sayın Başbakan biz hazırız, Suriye hazır mı diye böyle iddialı bir cümle kurdu ama.
Şimdi şunu söylemek lazım. Yani Türkiye e, Suriye meselesini başından itibaren, e, yani başından derken hatta öncesinden Suriye'de bu iç karışıklık ortaya çıkmadan Mart iki bin on birde, ondan öncesinde de Türkiye'nin Suriye ile e, çok gerçekten ciddi temasları vardı. Orada bir demokratik sürecin başlaması ile ilgili çok ciddi önerileri oldu. Hatta Suriye'de hatırlarsanız bakanlar düzeyinde e, çok ciddi bir işbirliği zeminleri de oluşturuldu. Ve Suriye'nin dönüşmesi için bu aşamaya gelmeden Arap Baharı'nın etkilediği Suriye'de demokratik bir geçiş için Türkiye çok çaba sarf etti. Ondan sonraki süreçte de Türkiye bu katliamlar, Esed'in silah kullanması başladıktan sonra da çok net ve sert tepkiyle Esed rejimini kınamaya başladı ve e, makas daha önce çok belki be, beraber olan bu makas giderek açıldı. Şu anda gelinen aşamada artık e, tırnak içinde söyleyeyim bir düşman konseptine yerleşmiş olduk. Yani karşılıklı olarak rejim, e, yani Esed rejimiyle, Suriye halkıyla tabii ki değil. Şimdi böyle bir durumda e, en kötü senaryoya göre tabii ki Türkiye kendisini hazırlaması gerekiyor. Yani e, hazırlıklı mıdır? E, Bu kadar uzun süreden beri Türkiye bu konuyla e, iç içe ise bunun askeri anlamda, güvenlik anlamında, sosyal anlamda, siyasal anlamda hazırlıkları mutlaka olmuş olması gerekiyor. Yani bir devletten bahsediyorsak bunları göz ardı edemeyiz. Yani burada nedir mesela hazırlık olarak? İşte Patriot'ların gelmesi buna bir hazırlıktı. Hatırlayın, Patriot'lar geldiğinde çok tartışıldı Türkiye. Niye gere- ne gerek var? İşte bu hatta İran'ı e, şey İsrail'i korumak amaçlıydı. İran'a yönelikti falan. İran'dan açıklamalar geldi. E, oysa e, şu anda geldiğimiz aşamada evet, eğer bir müdahale olursa Türkiye olası e, muhtemel saldırılı e, olabilecek ülkelerin başında geliyor. Yani sınır ülkelerinde e, Esed'in işte Ürdün olabilir, Lübnan olabilir, farklı yerler olabilir. E, bomba atabileceği ülkelerden birisi de maalesef Türkiye. Dolayısıyla Türkiye bu anlamda bu hazırlığını yapması gerekiyor. Askeri anlamda yapması gerekiyor. Sınırda şu anda e, belki bir hareketlik yaşıyoruz. E, zırhlı birliklerin bir boyutu e, tuyla e, sınıra taşınması. Daha önce de oldu ama son dönemde yine bir hareketlik var. Bu çerçevede bir e, caydırıcı güç olarak en azından Türkiye kendini göstermeye çalışıyor. Sayın Başbakan'ın ifadesi de bu anlamda, caydırıcılık anlamında bir ifade olarak e, algılamak lazım. E, ama e, burada en kötü senaryoya göre kendinizi hazırlarken acaba hazırlıklar yeterli mi? Şu anlamda yeterli mi? Teknik donanım olarak yeterli mi? Yani Suriye'nin atacak olduğu bir füzeye karşı sizin hava savunma sisteminiz Patriot'lerle yeterli mi? Ha, bunu bilmiyoruz. Yani bunu askeri uzmanlar çok daha iyi değerlendirecektir. Suriye'nin bu kapasitesine, füze e, sistemlerine yönelik e, bizim elimizdeki mevcut hava savunma sistemleri ne kadar yeterli olacaktır? E, bu anlamda askeri olarak bir şey söylemek çok kolay değil. Ama şu bir gerçek ki Suriye'nin elinde Evet.
Sayın Hocam, ben hocam Tam o noktada, tam o noktada merak ettiğimiz konu var. Mesela bunu İngiltere'de ve Amerika'da gördük. İngiltere'de yine aynı şekilde parlamentoya sundu. Şunları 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 yapacağız dedi. Ee, belki şu kadar sürecek dedi. Müdahale edeceğiz dedi. Onay alamadı. Amerika'da da şimdi aynı süreç işliyor. Ee, bu kadar sürecek. Belki askerimizi sokmayacağız. İşte Akdeniz'den kullanacağız. Belki işte e, şuradaki askerlerimizi kullanacağız. Buradaki füzelerimizi kullanacağız vesaire. Ama Türkiye'de bu konuda kamuoyunda bir e, hem bilgi kirliliği var hem de yeterli bilgi yok diye düşünülüyor. Ne dersiniz?
Tabii Türkiye'nin stratejik olarak şu anda e, temel tutumu, e, ben bunu sonuna kadar destekliyorum, askeri bir e, müdahalenin parçası olmama. Yani Türkiye e, bu olayda savaşan taraf olmamalı. E, tabii bu da kendi içinde bir açmaz. Yani siz bu kadar e, ısrarlı şekilde Suriye'ye müdahaleyi e, öneriyorsunuz ama e, kendinizi burada yer almak istemiyorsunuz. Bu anlamda baktığımızda e, sanıyorum Amerika'nın veya Batı'nın da bunu anlaması gerekiyor. Siz burada savaştığınızda, mücadele ettiğinizde, alana indiğinizde Allah korusun e, kimle savaşacaksınız? Yani sınır boyuna bakın, e, Mardin'de Kürt var, karşısında Kürt var. E, Urfa'da Türkmen var, karşısında Türkmen var. Öbür tarafta işte yine Mardin'de e, Arap var, öbür tarafta Arap var. Yani çizginin veya Hatay'a gelin, bu tarafta Nusayri var, öbür tarafta Nusayri var. Sınırın iki tarafında da aileler var.
Evet.
Yani aynı ailelerden bahsediyoruz, sadece etnik yapılardan değil. Şimdi böyle bir e, durumda karşıya geçtiğinizde e, siz orada e, savaştığınız e, kitle, burada uzantıları olan kitle bir. İkincisi e, orada Müslüman insanlara karşı silah kullanan bir Türkiye olacak. Böyle bir durumda Türkiye'nin e, tabii ki girmemesi gereken bir durum bu. Düşmemesi gereken bir stratejik hatadır bence. Türkiye bu anlamda e, daha çok işte Batı'nın ve Amerika'nın e, müdahalesini e, öngörüyor. Dolayısıyla yani Amerikan kamuoyunda, İngiliz parlamentosunda ve Amerikan e, yasama e, meclislerinde bunların tartışılması şu anda öncelikli, çünkü askeri anlamda müdahale etmeyi konuşan ve müdahalede bir bizatihi yer alacak olan ülkeler bunlar. Yani sınır dışına askeri birlik gönderecek işte veya askeri unsurlarını kullanacak. Şimdi Türkiye'de ise bizim stratejimiz asker göndermeme veya savaşın tarafı olmama üzerine. Ne olur belki e, güvenlik olarak diğer Amerika'ya veya diğer müttefikler kimler gelecekse bunlara destek verme olabilir. Ama bunun ötesine savaşmama üzerine bir strateji varsa bu strateji gereği olarak da şu anda mecliste bu anlamda bir tartışma olmaması veya yetki talep edilmemesi, daha önceki yetkide hatırlarsanız savunma amaçlı bir yetkiydi. Aynı duruşunu Türkiye bence göstermeli ve aynı duruş üzerinden, aynı strateji üzerinden devam etmeli. Yani yeni mecliste bunu tartıştığımızda, mecliste yeni bir tezkere talep edildiğinde eğer e, bunu konuşuyor isek, o zaman yeni tezkere öncekinden bir adım öte geçmesi için burada Türkiye'nin müdahale etmesi, yani saldırması anlamında bir şey olacaktır ki, tezkere olacaktır ki zaten Türkiye'nin tutumu bu değil ve olmaması gereken bir tutum. Yani Türkiye'nin bence stratejik olarak Atabileceği en yanlış adım Türkiye'nin savaşın bir tarafı olması, askeri anlamda savaşın bir tarafı olması ve Türkiye'nin orada askeri varlık olarak bulunması. Türkiye bunu e, maksimum ölçüde bu stratejiye sadık kalmalı ve e, kendisine saldırı olmaksızın, kendisine saldırı Allah korusun inşallah olmaz ama saldırı olmadan Türkiye hiçbir şekilde cevap vermemeli ve özellikle de Türkiye hiçbir şekilde Suriye'ye girmemeli diye düşünüyorum. Bu nedenle Türkiye'de şu anda mecliste bir tezkere veya işte İngiliz parlamentosunda Amerika'da olduğu gibi mecliste bunun tartışılması e, bence e, şu anda tartışılmaması daha iyi. Tartışıldığında bir adım öteye geçilebilir. Bu stratejinin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten yani sadece belki arada bir sınır var ama mesleki olarak da iki yıldan beri gidip geldiğimiz için biliyoruz Ceylanpınar'a, Urfa'ya veya Reyhanlı'ya e, akraba gerçekten oradaki insanlar. Bu sınır çizgileri daha önceden e, biraz daha sıkıyken bayramlarda da görüyorduk zaten manzarayı. Birçok kalabalık insan grubu bayramlarda bayramlaşmak için sınıra kadar geliyorlar. Orada e, akrabalarıyla bayramlaşıyorlardı. İfade ettiğiniz gibi belki e, Suriye'ye herhangi bir müdahale konusunda E, Türkiye'nin bir bu konuda artısı tabii ki çok kötü sonuçlar doğurabilir. Fakat e, olası müdahalede oradan gelecek mülteci sayısının artmasına bakacak olursak Türkiye nasıl bir pozisyon almalı efendim?
Tabii şu anda Suriye krizinin başından itibaren Türkiye e, sığınmacı konusunda e, bu insanlara geçici koruma sağlama amaçlı olarak açık kapı politikası izliyor. Bunun geri dönüşü yok. Yani bu aşamadan sonra e, eğer bir müdahale olduğunda, burada kriz derinleştiğinde Türkiye'ye bir milyon e, insan gelse biz yine bunları bir şekilde e, kucağımızı açmak durumunda kalacağız. Yani bu insanları e, siz Türkiye'ye giremezsiniz, orada sizi Esed rejimi gelsin öldürsün veya işte e, bombardıman uçakları gelsin sizi öldürsün deme durumunda değiliz Türkiye olarak. Hem uluslararası hukuk anlamda hem de insani ve vicdani olarak, hem de sizin de belirttiğiniz gibi, biraz önce altını çizdiğiniz gibi bu insanlar bizim akrabalarımız, bu insanlar bizim vatandaşlarımızın kardeşleri, e, bizatihi cibilli olarak kardeşleri, bizim uzaktan belki e, kardeşlerimiz ama bu insanların burada biz gibi, bu insanlar bizim akrabalarımız, bu insanlar bizim vatandaşlarımızın kardeşleri, e, bizatihi cibilli olarak kardeşleri, bizim uzaktan belki e, kardeşlerimiz ama bu insanların burada bizatihi işte amcası var, dayısı var, halası, teyzesi var. Şimdi böyle bir durumda bu insanlar siz gelmeyin demek, sizi almıyoruz demek e, hem insani hem ahlaki olarak hem de hukuki olarak mümkün değildir. Ama bu bir krizdir. Türkiye evet bundan sonra daha fazla e, mülteci veya e, sığınmacı anlamında e, Türk insanlara kucak açmak durumunda kalabilir. E, bunun da işaretleri zaten son, yani bu e, şeyden sonra, kimyasal silahın kullanılmasından sonraki geçen iki haftada e, Suriye'den kaçan insanların diğer ülkelere olduğu gibi Türkiye'de sayılarındaki inanılmaz artış e, bu durumun bir göstergesi. Bundan sonraki süreçte müdahale başladığında bu sayı daha da artacaktır. Çünkü Esed müdahale eden güçlere cevap verebileceği gibi eğer kapasitesi varsa, bunun yanında muhaliflere de veya işte şu ana kadar öldürmeye devam ettiği insanlara da daha fazla, daha sert müdahalede bulunabilir. Daha fazla insan kıyımı yapmaya devam edebilir. Orada bu insanlar da gayet insani ve tabii olarak o tehlikeden kaçmak için kendisini güvenli bir bölgeye atma ihtiyacı hissedecektir. O nedenle Türkiye'nin belki başından itibaren söylediği uçuşa yasak bölge, tampon bölge gibi bölgelerin Suriye topraklarında oluşmasının belki biz şu anda önemini biraz daha e, kavrayacağız. Bu, bu, bu tür bir olay olursa bu insanlar orada en azından yaşayabilirlerdi. Belirli bölgelerde e, yaşamlarını sürdürebilirlerdi. En azından kendi topraklarını, kendi ülkesini terk etmemiş olabilirlerdi. Ama şu aşamada artık o da çok zor. E, bildiğimiz gibi Suriye içinde şu anda bulunan kampların, e, yani özellikle Atme kampı var işte bu e, iki bin kişilik, üç bin kişilik kaçakçı gruplarının e, Türkiye'ye yöneldiği o e, bölgeden bahsediyorum. Şimdi bu bölgelerdeki kamplar gerçekten yaşam standardı olarak Türkiye'deki kamplarla inanılmaz şekilde farklar var ve e, çok ciddi şekilde arasında fark var. E, bu insanların burada bu zor koşullarda yaşaması tabii ki Türkiye'yi de e, insan olarak ve komşu bir ülke olarak, dost bir ülke olarak bu halka yönelik e, yüreğini acıtıyor. Dolayısıyla biz bundan sonraki süreçte evet Türkiye devlet olarak, belki sivil toplum olarak bu acıların bir an önce bitmesi ve bu insanların geriye ülkelerine dönebilmesi için e, elimizden gelen gayreti göstermek durumundayız. E, ve e, Türkiye'ye gelecek yeni e, insan akımına da karşı hazırlıklı olup bunlara nasıl yardım yapılabilecekse sadece devletten beklememek gerekiyor. Aslında biraz daha sivil toplumun daha etkin olması gerekiyor. E, bu e, acıyı belki beraberce yaşamak ve paylaşmak durumunda kalacağız bundan sonraki süreçte.
Efendim son bir soru, belki başka bir soru, başka bir konu ama bağlantılı olduğunu da düşünüyoruz. Çözüm süreci, olası bir müdahale süreci nasıl etkiler?
Tabii şimdi çözüm sürecinde maalesef son dönemde e, ciddi şekilde örgütün e, hükümet üzerinde, devlet üzerinde e, bir psikolojik baskı ve e, psikolojik üstünlük sağlama çabası var. Hatırlayın bir Eylül tarihi verildi, yapılan açıklamalar var. İşte e, bir Eylül'de eğer e, demokratikleşme adımları atılmazsa biz e, tekrar eyleme başlayabiliriz. E, geçen gün Bingöl'de yakalanan çok büyük miktarda bir bomba var. Bunun Lice'den yüklendiği söyleniyor. Henüz kimler tarafından olduğu henüz açıklanmadı ama Lice dediğimizde, Lice kırsalı dediğimizde burada P K K'nın e, çok etkili olduğunu biliyoruz ve bu e, bunun hedefinin de askeri konvoy olduğunu düşünüyoruz. O bölgede diğer örgütlere baktığımızda, özellikle D H K P C olası örgüt olarak baktığımızda D H K P C'nin o bölgede etkinliği olmadığını biliyoruz. O nedenle e, çözüm süreci bundan sonraki süreçte maalesef e, mesela bir ay önce veya e, kimyasallardan önce, kimyasal kullanılmadan önce Mısır'ı konuşuyorduk. Şimdi Suriye konuşuyoruz, Mısır'ı unuttuk ve çözüm sürecinde unuttuk. Ee, Türkiye aslında bu anlamda demokratikleşme adımlarını bir an önce atmalı ve örgütün şu ana kadar açıklamaları üzerinden alandaki gerçekliği de Türkiye görmeli. Yani alanda örgüt ne yapıyor? Evet, dağda bir çatışma yok ama şehir merkezlerinde örgüt ne yapıyor, nasıl yapılanıyor, bu gerçeği görmemiz gerekiyor. İstihbarat olarak bu konuda çok hazırlıklı olmamız gerekiyor, güvenlik birimleri olarak çok hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bu sürecin eğer örgütün istediği şekilde örgütün halkın üzerinde etkisi ve baskısını artırarak devam ettiği sürece örgütten yapılan açıklamalar, işte en üst düzeyde yapılan açıklamalara baktığımızda örgüt şu anda hükümete sürekli tabiri caizse salvo atan bir örgüt haline geldi. Bu anlamda psikolojik üstünlüğü ele geçirmeye çalışıyor, tabana oynamaya çalışıyor, bölge insanının üzerine oynamaya çalışıyor. Bunlara baskıyla, psikolojik harekatla her türlü üstünlüğü elde etmeye çalışıyor. Bu anlamda belki bir karşılık verilmeli. Bir diğer boyutu da tabii Suriye'deki P Y D'nin varlığıyla beraber örgüt orada şu anda Suriye'deki kaostan kendi çıkarını maksimize etmeye çalışıyor ve bu çerçevede aslında Suriye'de çok fazla zemini olmamakla birlikte P Y D çok ön plana çıktı. yüzde onluk bir tabanı olan P Y D şu anda orada yüzde ellilere kadar taban bulmaya başladı. Diğer grupları Türkiye'de olduğu gibi aynı taktik. Yani bundan yirmi otuz yıl önce Türkiye'de ne yaptıysa orada da işte muhalif diğer kendilerine muhalif Kürt e, insanları, liderleri öldürüyorlar. En son e, daha e, çok geçmedi. Amudi'de altı tane insanı öldürdüler. E, Kürt vatandaşlar bunlar. E, kendilerine karşı çıktığı için. E, yine e, kırk tanesini e, kendi cezaevlerine aldılar. yirmi tanesini yaraladılar. Başka şehirde aynısını yapıyorlar. E şimdi bu şekliyle Suriye üzerinden, Suriye'deki P Y D üzerinden orada bir otonom bölge çabası içinde olan bir P Y D'den bahsediyoruz. Salih Müslim Türkiye'ye geldiğinde bunu söylemiyor ama Salih Müslim'in diğer televizyonlara, yani dünya basınına yapmış olduğu açıklamaları takip ettiğimizde Salih Müslim orada otonom bölgeden, özerk bölgeden hiçbir zaman vazgeçmediğini açık açık söylüyor. Bu anlamda Türkiye hem Suriye üzerindeki P Y D yapılanması hem de çözüm süreciyle ilgili olarak mutlaka ve mutlaka kontrolü eline almalı, e, demokratikleşme paketini açıklamalı ve bunun üzerinden de e, Artık P K K'nın şehirlere hakim olma çabasının da önüne geçmeli. Son dönemde istihbarat raporlarına baktığımızda, farklı kurumların istihbarat raporlarına baktığımızda maalesef şehirlerde P K K'nın inanılmaz bir şekilde e, hareketliliği var. Şehirlerde kontrol amaçlı çok ciddi bir e, çabası var. Aynı şekilde kırsalda da hareketlilik var. Çekilme zaten unutuldu. Yani çekilme, e, biz çekileceğiz diye söz vermedik dediler ve bitirdiler. Sayın Başbakan'ın bu konuda çok net açıklaması var. Sayın İçişleri Bakanımızın bu konuda çok net açıklaması var çekilmeyle ilgili. Tabii böyle bir süreçte artık hükümet e, çözüm sürecinde bir adım öne geçerek e, demokratikleşme paketini açıklamak suretiyle alandaki belki o psikolojik üstünlüğü elde etmeye çalışan P K K'nın önüne geçmesi gerekir diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Değerli görüşleriniz için, yayına katkıdan dolayı sağ olunuz.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ara veriyoruz.